Herkese merhabalar. Örgü ve Hobi Tasarımı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok yerde kullanabileceğiniz hem çok kolay hem de çok şık bir örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Bu modelimizi isterseniz bebek yeleklerinde çocuk, bayan yeleği, bebek battaniyesi, yani kullanmak istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. Ama genellikle battaniye ya da yelek modellerinde daha çok tercih edilen bir model. Şimdi ben çeyizlik yelek üzerine ördüğüm için şu an elimde angora bir ipim var. Onunla sizlere göstereceğim. Ve angora ipimi de şöyle 2 numara tığım var. Ben hep onunla örüyorum. 2 numara tığ ile anlatacağım. Hemen şöyle başlayalım. Sadece model anlatımı yapacağım. Yani hangi beden yeleği, hangi trabzan sayısıyla başlamalıyım, onları şu an bilmiyorum. Çünkü çeyizlik olarak örmedim. Sadece şu an model anlatımını yapıyorum. İlerleyen zamanlarda bulduğum ilk fırsatta çeyizlik yeleğini de öreceğim. Ve o zaman sizlerle hangi bedene, hangi sayılarda, kaç model üzerine kurmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi burada başlangıçta zincir çekiyorum. Ben birkaç tane kısa olarak zincirimi çekip üzerine çok hani 1, 2 ya da 3 tane model kuracağım için şöyle zincir sayısını kafama göre çekiyorum açıkçası. Her zaman zincirlerinizde sayınız belli olursa da hani fazla çekebilirsiniz. Sıranın sonunda kalan zincirlerinizi makasla keserek kolaylıkla sıfırlayabilirsiniz örgünüze. Ben şimdi direkt zincir üzerine modeli kuracağım. Dediğim gibi çeyizlik yeleklerde birkaç sıra trabzandan sonra da model kurulumu yapılırsa daha iyi olur. Ama direkt de kurabilirsiniz. Evet, şimdi benim için yeterlidir bu kadar zincir. Şöyle üçlü trabzanlar yapacağız. Tığımın başını doladım. Zeminde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye battım. Şöyle ve burada tığımdaki ilmeklerimi 3 kere de çıkacağım. Şöyle battım. 1, bir tane tekli çıkardım. İkinciyi 2, üçüncüyü de 2. Tekrar doluyorum. Yanındaki zincire battım. Ve burada tığımdakileri 3 kere de boşaltıyorum. Yani ilkini tekli alıyorum. İkincisini ikili, üçüncüsünü de ikili olacak şekilde üçlü trabzanlar olarak örüyorum. Toplam 5 tane üçlü trabzanımız olacak. Ve bu kenarda atlamış olduğumuz şu zincirlerimizi de trabzan olarak sayıyorum. 2, 4, Bir tane daha yapıyorum ve 5 tane. Tığımı doladım. Burada zeminde 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncünün içine battım. Şöyle buradan çektiğim ilmeğimi uzun çektim. Şöyle tutuyorum. Tığımı tekrar doladım. Aynı boşluğa buradaki şu uzun çektiğimi şöyle elimle tutuyorum. Burada kayma olmasın diye. Tekrar dolayıp aynı yere batıyorum. 2, bir daha doladım ve aynı yere battım. 3. Şu an 3 tane dolgum var. Bir tane daha doladım ve aynı boşluğa tekrar battım. 4. Buradaki dolma işlemini 3'te yapabilirsiniz ama ben daha dolu dolu olsun diye 4 tane yapıyorum. Ve aldığım ilmeğimi tamamından geçirdim. Tığımdaki hariç şu an 2 tane var tığımda ve tekrar geçiriyorum içinden sık iğne olarak burayı kilitledim. 1, 2, 3 zincir, tığımı doluyorum. Aynı yere tekrar aynı şekilde 4 tane dolgu yapacağız. Birinciyi aynı boşluğa batıyorum, çektim 1. Tekrar ikinciyi doladım, aynı yere battım. 2, 3 ve 4. Şimdi buradan ipimi içinden geçiriyorum. 2 tane kaldı. Tekrar geçiriyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3 tane. 3 zincirimden sonra tekrar doladım. Ve aynı yere yine aynı şekilde 4 tane doluyorum. Uzunca çektim. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 4 tane. Hepsinin içinden geçirdim. 2 tane kaldı. Tekrar 2 tanesini de sıkıştırdım ve bu şekilde şöyle tomurcuklar oluşturduk. Direkt zincir üzerine kurulduğu için hemen anlaşılmıyor model. Tığımı doluyorum. Zincir çekmiyorum artık. 3 tane modelden sonra 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncüye batıyorum. Ve burada yine üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Toplam yine 5 tane üçlü trabzan yapacağız ve diğer modele geçeceğiz. Şöyle 2, 3, 4 ve 5.'yi de yapıyorum.
Ortadaki 5 tane trabzanımı tamamladım. Tığımın başını doluyorum ve yine 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye battım. Burada şöyle uzunca almış olduğum ilmeği çektim. 1. Tekrar aynı yere batıyorum. 2. Tekrar 3 ve 4. Şimdi hepsinin içinden bir geçirdim. Tığımda 2 tane kaldı. Tekrar burayı sabitledim ve bu şekilde tomurcuğumu oluşturdum. 1, 2, 3 zincir doluyorum. Aynı boşluğa yine batacağım. Evet. Birinci tomurcuğumuzdan sonra 3 zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğa bir tane daha tomurcuk yapıyorum. 4 kere dolarak 2, 3 ve 4. Şöyle içinden çektim. 2 tane kaldı. Tekrar sabitledim. Yine araya 3 zincir. Tığımı doladım ve 3. tomurcuğumu da yapıyorum. İkinci çiçeğimi tamamlamış oluyorum. 3 tane yaptım ve tığımı direkt doluyorum. Tekrar zeminde 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye batarak yine 5 tane üçlü trabzan yapıyorum buraya. 2, 4, 5. Tekrar doladım tığımı. Bu trabzanlardan modele geçiş yerlerinde zincir çekmiyoruz. Sadece şu tomurcukların aralarına zincir çekiyoruz. Doladım ve 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye battım. Uzunca çektim ve burada tomurcuğumu oluşturmaya başladım. 2, 3 ve 4. 3 zincir. Tekrar aynı yere. 1, 2, 3, 4 doldum ve tomurcuğumu oluşturdum. Aradaki 3 tane zincirimi çekiyorum. Üçüncü çiçeğimin yaprağını da, üçüncü tomurcuğunu da tamamlıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4.'yü yaptım. Biraz takıldı ilk sıra olduğu için. Eğer trabzan üzerine yaparsanız buradaki kurulumu daha rahat yaparsınız. Zincirin içinden geçmesi zor oluyor. Biraz sıkı olduğu için. Şöyle 4 tane ve buraya sabitledim. Şurada çektirdiğimizi düzeltelim. Arkadan öne geldi. Şimdi direkt kenardaki trabzanlarımı yapmaya geçiyorum. Yine 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Birinci sırası ve bir tane de arka tarafını yaptığımız takdirde modelimizi tamamlıyoruz. Tekrar yine üçüncü sırada yine başlangıçta nasıl yaptıysak yine aynı şekilde devam ediyoruz. 2, 4, 5 tane tamamladım ve 3 zincirle yukarıya çıkıp dönüyorum. Şöyle ilk sıramızı tamamlamış olduk. Üçlü üçlü papatya şeklinde dolgular yaptık. Arka tarafındayız. Modelimizin 3 zincirle yukarıya çıkmıştık. Tığımın başını doluyorum. Burada yine 5 trabzana 5 trabzan yapacağız. Fakat normal trabzan tepelerine değil, şöyle göbeğinden lastik yapımında batmış olduğumuz şekilde buraya batarak burada trabzanlarımızı yapacağız. Zincirlerimi ilk trabzan olarak sayıyorum. Tığımı direkt doladım. Şu ikinci trabzanıma şöyle batıyorum. Göbeğine dolayarak ve buradan trabzanımı yapıyorum. Yine üçlü trabzan. 1, 2, 3. Tekrar doladım. Yanındaki trabzana şöyle batıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Yanındakine yine batıyorum. Yine doluyorum. Ve bu şekilde bütün trabzanlarımı tamamlıyorum. Kenardaki zincirimi de saydığım takdirde 2, 4, 5 tane trabzanım olmuş oldu. Burada şimdi 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şu ortadaki tomurcuğun tam şu tepesine batıyorum. Şöyle tepesine battım. Buraya sabitliyorum. Ve 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar tığımı doladım. Yandaki trabzanlara geçiyorum ve buradaki trabzanlarımı da aynı şekilde trabzan olarak yapıyorum. İlk trabzanımın şöyle beline doladım.
1, 2, 3. Yanındakine de 1, 2, 3. Şöyle sonuncu trabzanımı da yapıyorum. Şöyle trabzanlarımın üzerini tamamladım. 1, 2, 3 zincir. Yine ortadaki şu pıtırcığın tam üstüne burada zincir gibi şöyle zinciri var. Şuradaki boşluğa direkt battım, sık iğne olarak bağladım. Tekrar 3 zincir ve tığımı doladım. Yine trabzanlara devam ediyorum. Buradaki bütün trabzanları trabzan, buradaki modelin üzerine 3 zincirle bağlayarak sıramı tamamlıyorum. Sıranın sonuna geldim. Şimdi sıranın sonundaki trabzanlarımız da yine 5 tane. Şöyle bütün trabzanlara battığımız takdirde 4 tane trabzan oluyor. Şu sondaki zincir var. Bu zincirin üzerine de yine direkt şöyle zincirin üzerine tam ortasına geçiriyorum. Buradaki zincirin üzerine trabzanı yapıyorum. Yani ona göbeğinden dolamıyorum, şöyle belinden. Tekrar 3 zincir ve geriye döndüm. Şimdi burada iki sırada bir modelimizi oluşturmuş olduk. Şöyle tekrar alt sıradaki işleme devam ediyorum. Tığımı doladım. İlk trabzana değil ikincisine şöyle batıyorum arkadaki gibi ve üçlü trabzan olarak çıkıyorum. Yanındakine battım ve üçlü trabzan yapıyorum. Yanındakine de şöyle sonuncuya da yaptım. Bu şekilde ön yüzde de arka yüzde de hep böyle ön taraftan batışımızı yapıyoruz. Bu şekilde arkada çizgi oluşuyor. Ön tarafta oluştuğu gibi. Şimdi burada trabzanımdan sonra direkt doladım. Şu alt kısımdakinin aynısını buradaki şu arkada 3 tane gelip batmış olduğum şu zincirin ortasına yapacağım. Tığımı doladım ve bu zincirin tam ortasına batıyorum. Uzunca çektim. 1, 2 ve 3. Bir tane daha batıyorum. 4. İlk tomurcuğumu oluşturdum. Araya 3 zincir.
İkincisini yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar tomurcuğumu birleştirip tamamladım. 1, 2, 3 zincir doladım. Aynı yere yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Şöyle toparlıyorum ve buradaki tomurcuklarımı oluşturmuş oldum. Tığımı doladım. Trabzana geçerken zincir çekmiyorum. İlk trabzanın göbeğine battım şöyle 1, 2, 3 kere de çıktım. Yanındakine aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3 kere de çıktım. Yani alt sıranın aynısını devam ettiriyoruz. Trabzanlarımıza her iki yönde de aynı şekilde batıyoruz. Sanıyorum anlaşıldı. Çünkü gayet kolay ve güzel bir model. Hızlı da ilerleyen bir model. Şimdi bir tane daha çiçeğimizi yapalım ve tamamlayalım artık model anlamı. Şöyle doladım tığımı. 1, 2 ve 3. Dördüncüyü de yaptım. Ve buradaki tomurcuğumu sabitledim. 1, 2, 3. Tekrar aynı yere aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tomurcuğumu toparladım, sabitledim. 1, 2, 3 ve yine aynı boşluğa batıyorum. Tomurcuğun 4 tane dolgusunu yaptım ve şu şekilde toparlıyorum artık. Sabitledim. Direkt trabzanla yandaki trabzanlarıma geçiyorum tığımı dolayarak ve buradan aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Şöyle görüldüğü gibi hem çok güzel hem de kolay bir model. Şimdi ben şöyle birkaç sıra bir ilerleyeyim. Biraz örüldüğünde nasıl görüldüğünü sizlere göstereyim, nasıl olduğunu ve o şekilde videomuzu sonlandıralım. Evet, ben şöyle birkaç sıra modelimden örerek tamamladım ve modelimiz iyice ortaya çıkmış oldu. Bu şekilde bir model oldu. Burası ön yüzü. Şöyle bu tarafı da arka tarafı, iki tarafının da görüntüsü aynı şekilde. Fakat arka tarafın şu yapmış olduğumuz dolgu kısımları daha bombeli duruyor ve daha güzel duruyor. Ben bu tarafını kullanmayı tercih ediyorum. Sizler de arka yönünü kullanırsanız daha güzel durur. Şöyle çok pratik bir model.
Evet, çeyizlik yeleklerinize, çocuk yeleklerinize özellikle çok güzel uyum sağlayacak bir model. Bu şekilde. Evet, umuyorum faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Huzurla kalın, hoşça kalın.